Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Mansur Yavaş'tan, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'tan duygusal paylaşımlar geldi. Mansur Yavaş yaptığı açıklamalarda kardeşimi özlüyorum dedi. Yıllar önce kanser tedavisi gören kardeşini kaybetmişti Mansur Yavaş. Yaptığı açıklamalarda onu yıllar önce kaybettik. Sabri Yavaş'ı yıllar önce kaybettik. Maalesef onun anısı, onun yüzü hala da gözümün önünden gitmiyor. Kardeşimle çok iyi zamanlar geçiriyordum. Birçok insana paylaşmadığım şeyi onlarla paylaşıyor, onunla beraber birçok güzel anımız olmuştu. Gün geçtikçe onun yokluğunda onun değerini daha fazla anlamaya başladım. Bundan dolayı da kardeşimi sık sık özlüyorum dedi Mansur Yavaş yaptığı paylaşımda. Yıllar önce kardeşi kanser hastalığına yakalanmış, bundan dolayı uzun süre tedavi görmüş, maalesef mücadeleyi kazanamayaraktan hayatını kaybetmişti Sabri Yavaş. Sabri Yavaş maalesef 56 yaşında hayatını kaybetmişti. Mansur Yavaş'ın kardeşi Sabri Yavaş, Mansur Yavaş da onu unutmadım diyerekten bir paylaşımda bulundu. Kardeşini hatırladığını, kardeşine olan özlem duygusunun gün geçtikçe arttığını dile getirerekten duygusal bir paylaşım gerçekleştirdi. Sabri Yavaş için Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Buradan tekrardan Mansur Yavaş'ın kardeşi Sabri Yavaş'a Allah'tan gani gani rahmet dileklerimizi iletiyoruz dostlar. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.